Kayınvalideme Soruyorum serisi Part 2. Anne, diyelim ki annemlerle bir mekana gittik kahvaltıya. Ardından 5 dakika sonra da ne tesadüf ki siz gelmişsiniz, bizi gördün.
Hı.
Ne hissedersin? <laughs> A. Ay ne güzel denk geldi. Hadi hep beraber kahvaltı yapalım mı dersin. B. Kendimi fazlalık gibi hissettim. Sanki ben gelince bak nasıl yüzleri düştü mü dersin. C. Ay keşke bize de haber verselerdi ne güzel olurdu mu dersin. D. O gün kahvaltı falan yapamam, içim içimi yer. Bak bizi bir gün bile davet etmedi mi dersin.
Ya benim cevabım bu seçeneklerde yok. O zaman ne yapacağız?
Hayır, bir tane seçmek durumundasın.
Aa. Şimdi biraz karışık da ortaya karışık ya. Seçmek zorundayım ama uymuyorsam ne yapacağız? Allah Allah.
Sınavda böyle bir şey deme şansın <laughs> var mı?
Yok. Ya ne güzel denk geldik derim. Biraz <laughs> bak ne yapalım doğru ne güzel denk geldik derim.
<laughs> Bak bunu ben inanmadım. Derim ama yüzüm, kaşım, gözüm.
Kaşım gözüm oynatmamaya da çalışırım.
<laughs>
Bak ne güzel
Bozulursun değil mi?
bozulmak değil ama şöyle nasıl düşünürüm yani öyle bir şey yaşamadık ya, yani yeni bir şey olacak bu.
Hı hı.
Bir de en doğal hakkıdır insanların. Yani insanlar hep böyle bitişik, bütün yaşamak durumunda değil. Yani işin aslı da
<laughs> Ama
ama öyle ama yani belki bir sorun çözeceksiniz. Belki bizim duymamamız gereken bir şey yapacaksınız orada. Bunlar çok normal şeyler. Yani ben bunun tam tersini sana söylesem mesela sen nasıl karşılarsın desem de sen de aynı şeye böyle bakabilirim olaya.
hı hı.
Ama gidip de ayrı masaya oturmam, trip yapmam yani. Aa, yani artık ben gelmişsem siz o konuyu başka zaman konuşursunuz. Yani <laughs> ben yani siz uyum sağlayın.
Siz uyum sağlayın.
Yani ben oraya gelmişken aa yani siz de burada mıydınız derim ve gelirim yani. Diğer türlü de sizin içinize sinmez. Değil mi? Yani burada tribe falan gerek yok ya.
Evet.
Yok öyle şeyler. Biz aştık ya böyle şeyleri.
Evet.
Değil mi? <laughs>